Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Muily. Bugün yanımda Nevora ve Arpa var.
Merhaba.
Bugün e, sizlerle birlikte e, P K X D'ye gelen güncellemeleri puanlayacağız. E, üçümüz de puan vereceğiz. E, daha sonra siz de yorumlarda belirtirsiniz kaç puan verdiğinizi size. Ve en sevdiğiniz güncellemeyi de yazmayı unutmayın. O zaman şimdi çok uzatmadan videoya geçelim. Üçümüzün e, kanalında abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar biz şimdi e, ilk olarak Çin Ay Yılı güncellemesinden başlayacağız. Bence benim yorumum olarak bence gayet güzel bir güncelleme. Sadece sürekli aynı e, mobilyaları ve itemleri getiriyorlar. Yani bu birazcık saçma oluyor. Yeni yenilikler getirseler böyle güzel olabilir bence.
Ya bence de güzel bir güncelleme ama senin dediği gibi yenilikler getiril, getirilirse daha güzel olur. Yani ben on üzerinden sekiz buçuk olarak puan vereceğim.
Ben en son puanı vereceğim bu arada. <clears throat>
Bence çok güzel güncelleme ve hiçbir şey getirmiyorlar. Sıkıcı o yüzden ama güzel yani.
E, benim puanım arkadaşlar onda yedi ama gayet güzel bir güncelleme. üç puanım da yeni yeni şeyler getirmedikleri için, yani sürekli aynı şeyler geliyor. Bu yüzden üç puan kırdım. Bir de sürekli aynı zırhları, sürekli aynı evleri, sürekli aynı mobilyaları getirmelerinden bayağı sıkıldım. Bir de sürekli aynı harita oluyor. Yani o yüzden e, üç puan kırdım. Puanın.
Benim puanım sekiz.
Tamam arkadaşlar, Nevora ve Arya sekiz puan verdiler. Ben ise yedi verdim. Şimdi e, Sevgililer Günü güncellemesinden birazcık bahsedelim. Bence Sevgililer Günü güncellemesi gayet güzel bir güncelleme. Ama e, bu güncelleme Çin Ay yılına göre daha güzel e, yenilikler getiriyorlar. Daha güzel paketler getiriyorlar. Ama e, bence e, bu güncelleme onda dokuz puanı hak ediyor. Çünkü cidden çok şirin bir güncelleme ama sürekli aynı, mesela hani biz oklarla saldırıyoruz ya, o oyunu sürekli getiriyorlar. Değişiklik yapabilirler bence. E, sizin yorumunuz ne? Ya Arya ya da Nevora şu an cevap verebilir kim isterse.
Elif.
Tamam Nevora, senin puanın ve yorumun.
Ee, bence bu güncelleme kötü bir güncelleme çünkü yani sıkıcı. Ne bileyim ben sevmiyorum. Bir de çok kısa sürüyor. Puanım da beş.
Tamam puan. Tamam.
Ya bence güzel bir güncelleme. O kadar da yani bir tık sıkıcı Elif'in dediği gibi ama güzel. Ben yedi veriyorum on üzerinden.
Ee, normal küçük bir event, yani abartmaya gerek yok. Şimdi o zaman Paskalya'dan devam edelim. Ee, ben Paskalya güncellemesini çok seviyorum. Hatta en sevdiğim güncellemelerden ikincisi benim. Favorim yani, bayağı güzel bir güncelleme. Ben Paskalya güncellemesinde e, sık sık yeni güncelleme ve paket getirdiklerini çok seviyorum. Ama şöyle bir durum var ki sürekli havuç evi geliyor arkadaşlar. Havuç evi ya güzel de yani sürekli o evin gelmesi bence kötü olmuş.
Ay.
Yani e, bence yeni ev de getirebilirler. E, o yüzden benim puanım onda on aslında. Puan kırmayacağım çünkü cidden güzel bir güncelleme.
Ee, ben Paskalya güncellemesini çok seviyorum. Ee, Ama
Sıkıcı oluyor. Sürekli aynı şeyler geliyor durmadan. Yedi.
Tamam. Ee, Arya, senin puanın ve yorumun.
ya bence güzel bir güncelleme. Ben şeyi Paskalya güncellemesini çok seviyorum. Ama yani senin dediğin gibi havuç evi ne çok getiriyorlar.
<clears throat>
Onun yerine havuç tarzında farklı bir ev getirebilirler havuçlu.
Evet.
Yani oradan bir puan kırdım. O, o yüzden on üzerinden dokuz veriyorum.
Tamam. Arkadaşlar puanlar bu kadar. Şimdi e, hemen e, sıfır yer çekimi güncellemesinden devam edelim.
İnsanlar geliyor. on Mayıs.
Ben sıfır yer çekimi en sevdiğim güncelleme, yani favorim direkt. Birinci sırayı onu koyardım sıralama gerekirse. E, ben sıfır yer çekimi güncellemesini aşırı derecede seviyorum. Hiçbir eksiklik görmüyorum. Çünkü her şeyini dolduruyorlar. Tam oluyor her şey zaten. Çok güzel şeyler getiriyorlar ve e, sıfır yer çekimi güncellemesinin iki bin yirmi altı sezonunda gelmeme ihtimali de var. Bu bayağı üzücü bir şey. Hatta iki bin yirmi beşte gelmeyecekti normalde ama istek, yoğun istek üzerine geldi. Ben çok seviyorum. O yüzden puanım onda on.
Ben sıfır yer çekimi güncellemesini gerçekten çok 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 seviyorum.
Bence güncellemeyi puanlayayım.
Ee, rekabet oluyor. Hem her sene geliyor ve her sene farklı bir heyecan oluyor. Her sene zevkle bekliyorum. Ve farklı farklı şeyler getiriyorlar. Ee, puanım da on.
Tamam, Arya'dan devam edelim.
Ya bence güzel ama yani yeşil takım yani Leaf takımı geldiğinden beri bir tık yani bozulmuş gibi hissediyorum. Yani ben de sıfır yer çekimini çok seviyorum ama yani eskiden olan sıfır yer çekimini daha çok seviyordum. Yani bir tık soğudum gibi ama on üzerinden dokuz buçuk veriyorum.
Şimdi yaz güncellemesinden devam edelim. Ben yaz güncellemesini e, sıralama gerekirse üçüncüye koyardım. Ve bence gayet güzel. Mesela bu sezonda yaz güncellemesinde Tom ve arkadaşları işbirliği gelmişti. Çok güzeldi. E, bu sezonki. Öncekiler de bayağı güzeldi. E, ben yaz güncellemesini seviyorum. Sadece bir yönden kırıyorum. Bence o kadar da güzel evler gelmiyor. Tabii en son gelen ev güzel ama diğer evler bence güzel değildi. Hatta diğer sezonlarda ev hiç gelmiyordu. Bence güzel bir güncelleme ama paketleri daha çok abartabilirler. Daha çok fazla koyabilirler. Daha çok yoğun çalışabilirler o güncelleme konusunda. Benim fikrim böyleydi. on üzerinden dokuz veriyorum.
Öncelikle ben yaz güncellemelerini hiç sevmedim. Sevmeyi de düşünmüyorum. Çünkü çok sıkıcı şeyler geliyor. Mesela son gelen Tom ve arkadaşları güncellemesi çok kötüydü bence. Hiçbir şey eklememişler. Bir de sıkıcıydı. dört veriyorum.
Ee, Arya'dan devam edelim.
Ya ben şey yaz güncellemesini yani tatil güncellemesi diyeceğim ben. Çok seviyorum. Hatta iki bin yirmi üçte gelen yaz güncellemesine bayılmıştım. Sahili böyle çok güzel süslemişlerdi. Bu
on veriyorum.
Tamam. Archives güncellemesinden e, devam edelim. X D Archives güncellemesi en son iki bin yirmi üçte e, son vermişti galiba. Hiç gelmedi.
Ben hatırlamıyorum.
X D Archives güncellemesi o kadar da e, hani gelmedi. Çok böyle aktifliğini korumadı. Ama bence çok e, böyle güzel ve enerjik bir güncellemeydi. Admin veya Nimda kayboluyordu ve Flicker ve Glitch'in planlarını bozmaya çalışıyorduk. E, onun üzerinden sekiz veriyorum. E, bu sefer Arya'dan devam edelim.
Ya ben Archifest güncellemesini hiç sevmiyorum. Yani oyuna başladığım günden bugüne yani hiç beğenmedim. Yani emek de çok verildiğini düşünmüyorum. Yani çok sevmiyorum. Yani seveceğimi de Bilmiyorum yani öyle, ben on üzerinden iki buçuk veriyorum.
Ee, neyse. O zaman bunu pas geçelim. Bayramı. Ee, arkadaşlar ben Cadılar Bayramı'nı aşırı derecede seviyorum. Ee, sıfır yer çekimiyle beraber birinciye koyardım hatta. Cadılar Bayramı benim teması çok hoşuma gidiyor ve en sevdiğim güncellemelerden biri. Yani bayağı güzel bir güncelleme. Ee, örneğin süslemeler, gelen itemler, paketler harikaydı. Hatta bu sezonun Cadılar Bayramı bence harikaydı. Onu veriyorum. Arya, senin yorumuna geçelim.
Ya ben Cadılar Bayramı'nı bayağı bir seviyorum güncelleme olarak. Hatta benim en sevdiğim ikinci güncelleme Cadılar Bayramı. Ve yani bu sene gelen Cadılar Bayramı da çok güzeldi ama eskilerinin yerini tutamayacağını düşünüyorum ve on üzerinden on veriyorum. Yani on veriyorum. Yani çok sevdiğim bir güncelleme.
Bayramı güncellemesi güzel bir güncelleme ama o kadar o kadar mükemmel, bayıldığım gibi şeyler diyemem çünkü sıkıcı bence ve korkunç.
Ee, şimdi <clears throat> altın sezonuna geçelim. Altın sezonu, ben bu e, gelen altın sezonunu sevmedim arkadaşlar.
Altın sezonu ne?
Şimdiki gelen güncelleme.
He. Altın sezonu her gün gelmiyor.
Ben bu sezonu sil sevmedim. Ee, onun üzerinden dört vereceğim. O da Yunan Tanrıçası paketi için. Diğer hiçbir şeyi sevmiyorum. Ee, yeni gelen de K-pop Demon Hunters için. Ee, benim yorumlarım bu kadardı. Ee, bu altın sezonu için. Şimdi Arya'nınkine geçelim.
Ya ben altın sezonunu çok sevmiyorum yani. beş vereceğim on üzerinden puan olarak. Yani çok bir şey gelmiyor Arkimet güncellemesi gibi. Yani öyle işte.
Sevmedim. Sevmiyorum da sevmeyeceğim de. E çünkü mesela bu güncellemede de örnek vereyim. Evleri kötü, mobilyaları kötü, kıyafetleri kötü. Her şey çok kötü yani.
Ev güzel de bence paketler o kadar da güzel değil.
Bence hiç güzel değil.
Ee, o zaman e, yılbaşına geçelim. Arkadaşlar benim yılbaşı için puanım on üzerinden on. E, bütün her şeyi seviyorum. Yılbaşı güncellemesini çok seviyorum. Bence çok güzel bir güncelleme. Çok huzurlu ve konforlu ve ayrıca e, çok güzel güncelleme. En sevdiğim tarafı patenler. E, yine dediğim gibi on üzerinden on veriyorum. Arya'ya geçelim.
Ya benim yılbaşı güncellemesi en sevdiğim güncelleme. Yani o kadar uğraştıklarını düşünüyorum ve çok güzel, yani en sevdiğim güncelleme. Bayılıyorum. On üzerinden bir milyon veriyorum.
E, e, Nevora'ya geçelim.
E, ben yılbaşı güncellemesini çok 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 seviyorum. En sevdiğim güncelleme zaten. Ve e, çok seviyorum. Eşyalar olsun, ev olsun, dünya düzeni olsun, her şey çok güzel. Puanım onda bir milyon.
Evet arkadaşlar, bizim puanlarımız bu kadardı. Siz de bu güncellemelerden en sevdiğiniz güncellemeler hakkında puanlama yaparsanız yorumlarda çok sevinirim. Hepsini teker teker okuyacağım. Şimdi videomuzun sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Üçümüzün de kanalına abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğeni ve kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.